Şimdi başarılarını kurum içerisinde dengeli şekilde göstermekten bahsettik ama içinde bulunduğumuz takımlarda da o dengeler bozulabiliyor. Doğru. Örnek veriyorum. Benden çok daha baskın biri olabiliyor veya ben o kadar baskın şekilde kendi başarılarımı gündeme getirmediğimi düşünsem de takım içerisindeki algı farklı olabiliyor. Herkesin daha sessiz kaldığı bir yerde ben bir anda çıbanbaşı gibi tabiri yerindeyse öne çıkıyor olabilirim. Şimdi burada bir denge kurmak lazım. Biraz önce sen çok güzel 3 madde söyledin ama bir takım içerisindeki durumumuzu da düşündüğümüzde buradaki dikkat noktaları neler? İpuçları verebilir misin?
Tabii ki güzel bir soru. Şimdi demin aslında iş nedir? Bireye kalıyor demiştim. Evet. Şimdi burada hem birey hem de takımın liderine aslında bir rol düşüyor. Çünkü hepimiz farklıyız ve özellikle burada görünür kılma veya görünür olma noktasında iki tane baskın karakter bir anda kendine yer buluyor. Bir tanesi içe dönükler, bir tanesi dışa dönükler. Doğal olarak dışa dönükler için bu çok daha kolay bir refleks. Yani kendisini orada göstermek, yaptığı bir katkıyı daha fazla dillendirmek veya bunu çok daha net bir şekilde ifade edebilmek. Bu daha kolay ve liderler tarafından da çok kolay yakalanabilen bir başlık olduğu için liderlerin bu kişileri ön plana çıkartması daha kolay. Ama içe dönükler de bir anda aslında kendilerini çok fazla göstermeseler de takıma sağladıkları fayda bazen daha da fazla olabiliyor. İşte lidere düşen içe dönük karakterlerin de takıma verdikleri katkıyı fark edip onları da yeri geldiğinde doğru yöntemlerle, doğru şekilde parlatabilmekte. Bu da lidere düşen ikinci ve önemli bence konu da şu. Takdir tanıma veya görünür kılmak kendi başına sahiplenmemesi gerektiği bir alan. Yani eğer bir takım içerisinde bir takdir kültürü veya öne çıkartma kültürü olacaksa bu gücü mutlaka paylaşmalı. Bu ne demek? Şimdi mesela bizim şirketimizde MCT'de biz bir danışmanlık firmasıyız ve günün sonunda tabii ki birçok paydaşımız var. Hem beraber çalıştığımız satış, pazarlama, operasyon ekipleri ve beraber çalıştığımız danışman ağı. Günün sonunda bu şirketin bir lideri eğer herkesi takdir etmeye kendi zaman ayırmaya kalkarsa takdir dışında hiçbir şey yapmaması lazım. O yüzden bu gücü paylaşmak lazım. Kullanılan bazı araçlarla bir takdir mekanizması kurgulamak lazım. Bu ne demek? Yani yapılan bir proje sırasında ortaya çıkan güzel bir sonucu hep beraber kutlamak. Bu kutlamayı yaparken herkesin buraya kendi bakış açısıyla katkısını, takdirini, beğenisini paylaşmasını sağlayacak bir süreç tasarlamak ve bu sürece gerektiği zaman bütün gücü de aşağı devrederek sadece bir takipçisi olmak. O yüzden dediğim gibi burada takım içerisindeki o ne diyelim dengeleri bozmadan, takım içerisinde huzursuzluk yaratmadan bu takdir tanıma ve görünürlük kılmayı aslında herkese yaymak buradaki doğru çözüm gibi gözüküyor ve bu da dediğim gibi bir liderin belki de en çok önemsemesi gereken, günümüzde de özellikle yeni jenerasyonla çalışırken çok daha önceliklendirmesi gereken bir konu olarak gözüküyor.
Harika, çok teşekkür ederim Sinan.
Sağ ol Emre.